Paşa, hayırdır sen neden ayaktasın? İstirahat etsene.
Hünkârım, öl de öleyim. Lakin bana istirahat deme. O odada yattıkça bana fenalık basar.
Çok şükür iyisin ya. Bir an bizi bırakıp gideceksin sandım.
Yapacak çok vazifemiz var daha. Müsaadenizle hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Âlâ. Ben de şu herife bakacaktım. Gel beraber bakalım.
Bir çuval inciri berbat ettin Arif. Şimdiye çoktan inmişti Mahmut tahttan. Üstelik ölmeyi bile beceremedin.
Bu nasıl bir beladır ki düşmanımı bilemem Namık. Artık rüyalarıma girer oldu. Gündüz saray içinde, gece rüya aleminde harbeder dururum. Lakin kılıcım sadece havayı keser.
Az kaldı hünkârım. Hele şu adam bir konuşsun. Her şey gün gibi zahir olacak. Gerekirse elimizi Arif'in boğazına sokup oradan çekip çıkaracağız hainlerin isimlerini.
Hayırdır Halet Efendi? Ne işin var burada?
Hünkârım, kendi gözlerimle göreyim dedim adamın vaziyetini. İnşallah cana gelir. Lakin pek öyle durmuyor.
Ne zamandan beri hekimliğe başladın?
Fena bir niyetim yoktu hünkârım.
Hadi Halet Efendi, hadi.
Hünkârım, belki haddim değil ama geldiğimden beri bu adamı gözüm hiç tutmaz. Daima hesabi davranır gibi gelir bana.
Bana da öyle gelir. Lakin hissiyatımla değil, aklımla hareket ederim. Bu adamı karşıma almamakla bir bildiğim var. Bu eşkıya güruhu ocaklıyla mücadele ederken yanımda durması gereken kimi adamlar var. Halet de bunlardan biri. Musa, şu andan itibaren bu kapıdan içeri iznim olmadan sinek bile girmeyecek. Aksi halde seni mesul tutarım.
Baş üstüne hünkârım.
Bu adamı da yolla gitsin. Yerine doğru dürüst birini koy şuraya.
Derhal hünkârım.